Sevgili Para Bey YouTube kanalı izleyicileri, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine bir enflasyonla alakalı, alım gücüyle alakalı bir video hazırlamayı düşündüm sizler için. Bir semt pazarına gideceğiz. Bakalım burada fiyatlar nasıl? İnsanların alım gücü ne civarda? Pazarda yoğunluk var mı? Akşam saatlerinde geliyorum ki pazarlar biliyorsunuz akşam saatlerinde biraz daha uygun ve daha çok talep görüyor. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenmenizi, kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bakalım bugün semt pazarında ne var ne yok. Şu anda pazara giriş yapıyorum. Buraya niçin geldik? Önce onu size ifade edeyim. Daha önce iki farklı marketten fiyatları size aktardım ama pazarla kıyaslamasını yapmamız gerekiyor. Şöyle bir reyondan başlayarak devam edeyim. Evet, domates bakın burada 20 lira. Şöyle salatalık 30 lira. Önceki iki markette fiyatlar bir hayli fazlaydı. Şöyle bir portakal görüyorum bakın. Burası cidden marketle kıyaslandığı zaman fiyatı çok uygun diyebiliriz. Bakın armut burada şöyle 20 lira. Şöyle ayva fiyatını size göstereyim. 20 lira ayva. Evet, bakın burada şu salatalığı diğer marketlerde 35 liradan aşağı görmediğimi hatırlıyorum. Sivri kilosu şöyle 30 lira. Burası gerçekten çok uygun bir fiyatı. Ben de uzun zaman aradan sonra ilk defa geldim. Bakın kabağın kilosu 20 lira. Marketten çok çok ucuz. Bak şöyle bir pazarcı kardeşimiz de bize tebessüm ederek karşılık veriyor. Fiyatlar bu pazarda çok uygun. Evet ama şöyle bir sistem var. Bu ürünlerin de bu fiyata olmasına rağmen satılmadığını söylüyor. Çünkü neden? Asgari ücretin alım gücü bir hayli düştü. Şöyle bir değişik bir mandalina cinsi gördüm. İnce kalıp yazıyor şöyle. Ona bakalım. Evet. Ürünler marketten çok çok ucuz fiyatı ürünlerin. Bu pazarı keşfettiğimiz iyi oldu. Ha, bakın şurada havuç 5 lira diyor. Evet.
Esnaf da bizim video çektiğimizi görünce bizlere eşlik ediyor. Şöyle gösterelim. Kabak burada 20 lira. Fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı tezgahlarda aynı. Şöyle uygun fiyatlı bir
İlaç olay bizde sıfır yok.
fiyat 15 lira. Çok çok uygun fiyatı var. Evet. Pazar biraz daha mantıklı geliyor. Marketten alışveriş yapmaya kıyaslandığında. Buraya geldiğim iyi oldu. Hem sizlere marketle pazar arasındaki farkı gösteriyorum. Pazarın biraz daha, bakın evet, şurada 10 liraya bir havuç çeşidi daha var. Marketle kıyasladığımız zaman bakın ya yumurta. Evet. Şöyle arkadaş buraya yazmış. 75 lira.
75 harika.
Marketlerde bu 100 liradan aşağı değil. Burası gerçekten çok çok ucuz. Şöyle kardeşimize soralım. Satışlar nasıl kardeşim?
Çok şükür abi.
Evet. Fiyatlarda herhangi bir artma bekliyor musun?
Ramazan nedeniyle artacak.
Ramazan, evet, Ramazan ile artacak diyor. Teşekkür ederim. Hayırlı işler kardeşim.
Kilo olmadı değil mi?
Evet, şöyle bir domates var. Biraz daha farklı. 17,5. Markette yaşadığım üstüne, şokun üstüne burada da şok yaşıyorum. Sebebi ne biliyor musunuz? Burada fiyatlar çok uygun. Evet. 5 kilo patates 100 lira. Markette 23,5-25 lira olan patates burada 20 lira. Şöyle yine bir farklı tezgaha geldik. Biber 35 lira, bedava diyebilirim. Niçin? Marketlerde bu 110-120 lira. Şöyle bir de muz fiyatını çekelim. Evet. Muzun kilosu 35 lira. Anamur yerli muz. Hoş bulduk. İşleriniz nasıl kardeşim?
Ya iş yok.
Bak evet, buradaki arkadaşlar da işlerin olmadığından şikayet ediyor.
İş yok abi, iş yok. Bak sabahtan beri öyle.
Vatandaşın evet vatandaşın alım gücü düştü. Biz akşam saatlerinde gelmemize rağmen pazar bomboş diyebiliriz. Şöyle ki bakın şuraların fiyatını da göstereyim. Ya normalde bu pazarın tıklım tıklım dolu olması lazım. Fakat işte ekonomik alım gücünün düşmesi insanlarda etkiliyor. Şöyle Trabzon hurması gördüm. 20 lira. Marketlerde emin olun bu 35 lira. Evet, şöyle armut gördüm. Geçen hafta marketten alışveriş yaptım. 15 lira. Buranın fiyatı çok çok uygun. Evet, şu kardeşlerimize de hayırlı işler dileyelim.
Merhaba benim babam. Hangi parti?
Evet.
Yeni Mahalle Belediyesi.
Evet. Parti değil biz.
Hangi parti?
Fiyatları çekiyoruz. Fiyatlarınız marketten çok uygun.
Adam haber yapıyor.
Vatandaşa bunları tanıtıyoruz. Evet, bunlar 15 lira. 35 lira şunlar. Aynısı. Markette 35 lira. Evet, şöyle pazara kısa bir turladık. Fiyatları gördük. Ben de videodan sonra evet şu armudun fiyatını da gösterelim. Ayva 25 lira. Nar yine burada 20 lira. Marketlerde 35 lira. Evet, pazarı şu şekilde size göstereyim.
Marketten alışveriş yapmaktan çok çok mantıklı. İlk defa bir hayal kırıklığına uğramadan, benim biliyorsunuz meşhur cümlem, hayal kırıklığına uğramadan girdiğim bir ortamdan, alışverişten ayrılıyorum. Evet, videonun burada sonuna geldik. Şöyle pazarı genel çekeyim. Çok kalabalık değil, akşam saati olmasına rağmen. Ama insanlar yine pazar tercih ediyor diyebilirim. Çünkü burası fiyatları uygun. Ben de burayı yeni keşfettim. Burası Ankara'da bir semt pazarı, Yeni Mahalle ilçesinde. Videonun burada sonuna geldim. Hepinize beni sabırla izlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.